Κατεβαίνει.
Türkler ve Yunanlılar Ege'deki bir avuç kayalık için savaşacaktı.
Deaths in that last category are children under five,
Eski Amerikan başkanlarından Bill Clinton, Kardak krizini bu sözlerle tanımlamıştı.
which should tell you why I'm worried about the sanitation conditions in Haiti.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Yunanlıların Türkiye'ye dört buçuk mil uzaklıktaki sahipsiz boş kayalıklara çıkması iki ülkeyi savaşın eşiğine getirmişti.
Μαμάκα μου. Είναι το...
Άγγελε, θα κατέβεις; Ε, έλα ρε.
İlk bakıldığında çok mantıksız gelen olayın gizli kalmış görüntüleri yıllar sonra yayınlandı. Olayın neden bu kadar büyüdüğü anlaşıldı.
Καπτάνιος δεν θα έρθει;
Yunan tarafı Türkiye'yi tahrik edecek her şeyi yapmış.
Από την κόψη του σπαθιού την τρομερή,
Fotoğraflarda Yunan komandoların sivillere kayalıklara kadar eşlik edişi çok net. Sonraki karelerde aralarında çocukların da bulunduğu kafile ellerinde bayraklarla kayalıklara çıkarılıyor.
Πεταλίδες. Ε, μετά πάμε για τη σημαία. Δεν πάμε για πεταλίδες.
Yunanlılar işi abartmayı ihmal etmemiş, adaya bir de papaz çıkarmışlar, hep birlikte marş söylemişler.
την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη.
Bu fotoğraflardan sonrası malum. Karşılıklı notalar, Ege Denizi üzerinde it dalaşları, savaşın eşiğine gelen iki ülke. İki ülke savaşmadı belki ama Kardak krizi nedeniyle yaşanan gerilim tarih sayfalarında yerini aldı.